Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün 11. sınıflar için çektiğim bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün 11. sınıflar neden TYT çalışmamalı bunu konuşuyor olacağız. 11. sınıflar için çektiğim ilk videoda, onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar bu videodan sonra. Şunu söylüyordum. Ben 11. sınıfta 80 netle başladım ve 11. sınıf boyunca özel olarak bir TYT çalışması yapmadım. Düzenli paragraf ve problem çözmeye özen gösterdim. Onun dışında tamamen 11. sınıf konularına yoğunlaştım ve size de aynısını öneriyorum. Ve ondan sonra arkadaşlar altına çok fazla şöyle yorum geldi. Abla sen tabii 80 netten başlamışsın, tabii yüksek netten başlamışsın. Onun için TYT çalışmamışsın ama biz 30 net yapıyoruz, 40 net yapıyoruz. Biz TYT çalışmazsak olmaz. Ve ben bu yorumları görünce açıkçası pek anlaşılmadığımı hissettim. Ve biliyorum 11. sınıflar hani çok kafası karışmış bir durumda. TYT mi çalışalım, 11 mi çalışalım, okul sınavları var, paragraf problem aksıyor, ne yapalım gibi çok fazla kafa karışıklığı var. Onun için bugün bu videoda tam olarak ne demek istediğimi anlatmak istedim. Neden TYT çalışmamamız gerektiğini konuşmak istedim. Çünkü önümüzdeki hafta sömestrda 11'ler nasıl çalışmalı tarzında bir video gelecek. Ve orada gerçekten gün gün 2 haftayı da planlıyor olacağız. Ve ben sizin için hazırlayacağım o programda tabii ki katılmak isteyenlerle ilerleyeceğiz. Herkes onu uygulamak zorunda diye bir şey yok. Ama ben kendimce en doğru nasıl çalışılır, bu 2 hafta en verimli nasıl geçirilir bunu düşünerek o haftaları planlayacağım. Ve herhangi bir TYT fen çalışması, TYT matematik konu çalışması koymayacağım o haftalara. Tabii ki o video gelince daha detaylı konuşacağız neler yapacağımızı, ara tatilde nasıl çalışacağımızı. Ama o videoya gelecek soruları ve yorumları da önceden tahmin edebildiğim için abla neden 2 hafta TYT çalışmıyoruz, artık TYT'ye başlamayalım mı gibi yorumları tahmin ettiğim için öncesinde bu hafta bu konuyu bir konuşalım ve açıklık getirelim istedim. O zaman dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden şu sorunu konuşmaya bir başlayalım. Arkadaşlar ben her zaman şunun üzerinde duruyorum. 11. sınıfta 11. sınıf öğrenilir. Biliyorum sizin lise hayatınızın ilk 2 yılı büyük oranda karantinada geçti ve online eğitimde ya öğrendiniz ya öğrenmediniz. Muhtemelen büyük bir kısmınız planlı çalışıp derslere düzenli girmediği için TYT konusunda da çok büyük eksiklikleri var. Hani bunların hepsini merak etmeyin, biliyorum. Ama arkadaşlar şu anda fark etmişsinizdir. Hani 11. sınıfın ilk dönemi neredeyse bitti. Ve şunu görmüşsünüzdür ki konular gerçekten inanılmaz hızlı ilerliyor ve inanılmaz fazla öğrenilecek şey var. Fizikte bir yanda Newton hareket işliyordunuz, gözünüzü açtınız kapadınız atışlar, bir yanda iş güç enerji. İkinci dönemde konular aynen bu hızla devam edecek. Bir yanda elektrik manyetizmaya başlayacaksınız ki bunlar AYT için gerçekten 2-3 soru çıkaran konular. Yani demek istediğim 11. sınıfta gördüğünüz tüm konular çok önemli. Ve ben eminim aranızda çoğunuzun ilk dönemden kalan bir sürü eksiği var. Ben ilk videomda da söylemiştim. 11. sınıf konularından arkadaşlar olabildiğince fazla soru çözmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar fizik, kimya için çok sayısal konular, çok fazla soru tipi görüp çok fazla pratik yapmak gerekiyor.
Aynı şekilde biyoloji için, yani biyoloji sistemleri bir kere okuyayım, öğreneyim diye bir olay yok. Sürekli soru çözmeniz gerekiyor ki bunları hatırlayın, aklınızda tutun. Öyle yarım yamalak dinleyeyim, ben daha sonra çemberi tamamlarım ya da 11'de kalan eksikliklerimi zaten yazın tamamlarım, şu TYT'yi bir cebe atayım düşüncesi çok yanlış arkadaşlar. Tamam, şimdi 11'in ne kadar yoğun olduğunu ve ne kadar çok soru çözmemiz gerektiğini anladık bence. Ki bunu eminim siz kendiniz de tecrübe ediyorsunuzdur. Yani 11'de konuları yetiştirmek ve takip etmek, tam olarak oturtmak gerçekten çok büyük bir çalışma gerektiriyor. Peki ben neden şu anda TYT çalışmamamız gerektiğini savunuyorum? Öncelikle arkadaşlar, TYT çalışmayalım derken ben TYT adına hiçbir şey yapmayalım demiyorum. İlk videomda da söylemiştim. Arkadaşlar, eğer 11. sınıf konularını iyi götürebiliyorsanız, 11. sınıf konularında eksiksiz gidebiliyorsanız ve hala vaktiniz kalıyorsa kesinlikle bu sene düzenli paragraf ve problem çözmenizi istiyorum. Şöyle düşünelim, biz TYT'de 120 soru çözeceğiz ve bunun 40 sorusu Türkçe, 40 sorusu matematik. Yani bizim bu 120 sorudan çözeceğimiz 80 sorunun toplamı Türkçe ve matematik olacak. Ve bizim bu seneki yapacağımız çalışmalar da aslında Türkçe ve matematiğe temel atmak için yapacağımız çalışmalar olacak. Eğer beni dinleyip bu sene gerçekten düzenli paragraf çözerseniz, paragraf çözmeyi şimdiden bir alışkanlık haline getirirseniz emin olun yazın ve 12. sınıfta paragrafta hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Çünkü siz zaten onu düzenli çözmeye alışmış olacaksınız. Ben 11. sınıfta her gün yapamasam da büyük oranda sabahları erken kalkıp paragraf çözerdim arkadaşlar. Ve gerçekten 12. sınıfa geldiğimde herkes paragraf netini yükseltmeye çalışırken ben zaten çok yüksekten başlamıştım. Türkçem hep 35 üstü geliyordu. Ve 12. sınıfta asıl olarak ALES çıkmış soruları çözerek ilerlemiştim. Ekstra çok fazla paragraf soru bankası çözmemiştim. Çünkü 11. sınıfta zaten kendime o temeli katmıştım. Yani şu anda TYT için ben size hiçbir şey yapmayın demiyorum. Tabii ki paragraf çözün. Hatta olabildiğince fazla çözün. Şimdi TYT matematiği bir konuşalım. Arkadaşlar biliyorum hani 10 soru yapıyorsunuz, 15 soru yapıyorsunuz. Yani 20 netin üzerine muhtemelen zor çıkıyorsunuzdur şu an TYT matematikte. Eğer yazın ekstra bir çalışma yapmadıysanız. Ki ben de 11. sınıftayken 20-22 soru matematik falan işaretliyordum. 1-2 sorusu yanlış çıkıyordu. Hani sürem ona yatıyordu ve o kadarını çözebiliyordum. Ki ben 10. sınıfın yazında Apotemi'nin Problemler kitabını bitirmiştim. Ona rağmen matematiğim bu seviyedeydi. Arkadaşlar TYT matematik netlerinize üzülmeyin. Daha TYT matematik çalışacağız. O konulardan tek tek soru bankasından soru çözeceğiz, denemeler çözeceğiz. Ama sadece bunun vakti şu an değil. 11. sınıfta arkadaşlar problem çözmelisiniz. Gerçekten öyle. 12. sınıfa geldiğinizde problemlere alışmak için öyle çok bir vaktiniz yok. Problem soru tipine şimdiden alışırsanız, eğer problem temelinizi bu yıl atarsanız, bu yıl düzenli problem çözmeyi öğrenirseniz emin olun yazın ve 12. sınıfta çok rahat TYT matematik çalışırsınız. Bölme bölünebilmede, EBOB EKOK'ta sıkıntınız mı var? Bir daha çalışırsınız. Olasılığı anlamadınız mı? Bir daha çalışırsınız. Çünkü öyle bir rahat olacaksınız ki tamam ben zaten hani problemleri biliyorum. Zaten problemlerde rahatım. Burada akıllarda şöyle bir soru işareti oluşuyor olabilir.
İrem, biz daha ilk 12 konuyu bilmiyoruz. Benim sayılarım, basamak kavramım, işte üslüm, köklüm eksik. Ben nasıl problem çözeceğim? Arkadaşlar alacaksınız bir tane problem fasikülü. Örnek soruları inceleyeceksiniz. Belki ilk testte tamamen soru çözümünden izleyerek yapacaksınız. Ama eninde sonunda uğraşarak çözeceksiniz. Gerçekten problemler yani öyle üslü köklü bilgisi çok fazla gerektirmiyor zaten. Ve eğer siz bu sene problemleri hallederseniz bana güvenin, TYT matematiğin yarısı bitmiş olacak arkadaşlar. Çünkü artık üslü köklü, öyle dümdüz üslü köklü formül soruları çıkmıyor ki. Artık köklü soruları, üslü soruları, EBOB EKOK soruları bunlar tamamen problem şeklinde geliyor. Ve siz bu sene problemde ne kadar iyileşirseniz, ne kadar çok soru çözerseniz emin olun seneye çok rahat edeceksiniz. Gerçekten paragraf problem TYT'nin yarısı arkadaşlar. Paragrafı çözünce hızlanacaksınız. Problem çözünce işlem hızınız artacak ve genel olarak işaretlediğiniz soru sayısı artacak. Matematikte yaptığınız doğru sayısı artacak. Onun için lütfen paragraf problemi eğer 11. sınıf konularından vaktiniz kalıyorsa bu sene çözmeye başlayın. Eğer diyorsanız ki İrem ben 11'i çok iyi götürüyorum. Her sayısal dersten 2-3 kaynak bitiriyorum. Çok iyi öğrendim. Tekrar sistemi de uyguluyorum. Paragraf problemi de süper çözüyorum. İrem ben ne yapayım? TYT fen çalışmayayım mı? Hayır, çalışmayın. Arkadaşlar eğer bunları yapmanıza rağmen vaktiniz kalıyorsa ki bu biraz zor bir şey. Ben çok az geometri çalışmıştım 11. sınıfta. Vaktiniz kalıyorsa geometri çalışabilirsiniz. Ufak ufak üçgenler yapabilirsiniz. Şimdi gelelim neden TYT'yi oturup konu konu çalışmamamız gerektiğine. Mesela YouTube'da şöyle videolar görüyorum arkadaşlar. Hafta içi 5 gün AYT 11. sınıf konuları çalışıyoruz. Hafta sonu 2 gün TYT konuları çalışıyoruz. Arkadaşlar bu benim gördüğüm en saçma sistemlerden birisi açıkçası. Hep diyorum ki 11. sınıfı 11. sınıfta halletmeniz gerekiyor. Şimdi size şöyle bir senaryo çizeceğim. Diyelim ki siz bu sene TYT fen çalıştınız. TYT feni bitirdiniz. Yani 20 soru için kocaman bir vakit harcadınız. TYT matematikte oturdunuz, üstü köklü çalıştınız. Atıyorum 3, 4, 5 TYT matematik soru bankasını bitirdiniz. Sonra yazın geldiniz. Sizce siz bu çalışmaları yaparken 11'i tam anlamıyla öğrenebilmiş misinizdir? Şimdi ikinci dönem entalpi hız denge göreceksiniz kimyada. Biyolojide sistemlere devam edeceksiniz. Fizikte çok çok önemli konular. Yeniden söylüyorum. Tork denge, basit makine, ondan sonra ağırlık merkezi, elektrik, manyetizma. Siz bu kadar çalışma yaparken tabii ki de 11 konuları aksayacak ve o kadar fazla soru çözemeyeceksiniz. Okul bitti. Siz geldiniz yazın başlayacaksınız çalışmaya. Şimdi 11'iniz eksik. TYT fen çalıştınız ama sizin sınava kadar bu TYT feni bir daha tekrar etmeniz lazım. Hatta iki kez. Çünkü unutacaksınız. Ama yazın o eksik kalan 11 konularını o kadar rahat tamamlama şansınız olmayacak arkadaşlar.
Eğer şu anda temelinizi çok iyi atarsanız yazın TYT Fen'i 2 tur bile bitirirsiniz. Ve ilk videoda da söylemiştim. Şimdiden TYT fen çalışırsanız belki okulda bir daha anlatacaklar, dershanede anlatacaklar, siz 12'de bir daha çalışacaksınız. O konuları çalışmaktan gerçekten kusmuk gelir arkadaşlar. Aşırı sıkılırsınız. Bana güvenin. Gerçekten bu sene önceliğinizi 11. sınıf yapın. O kadar sağlam AYT'niz olsun ki, o kadar iyi 11. sınıf çalışmış olun ki yazın gözünüz kapalı 11'i bir kaynaktan tekrar edersiniz ve ondan sonra gönül rahatlığıyla TYT'de ne eksiğiniz varsa çalışırsınız. Eğer aranızda şey diyenleriniz varsa, İrem işte ben biraz TYT çalışmaya başladım, devam etmeyeyim mi, bırakayım mı? Bırakın arkadaşlar. Yani ilk dönemde ne eksiklikleriniz varsa tamamen onları tamamlayın. Şu anda TYT neti arttırmak sizin düşüneceğiniz bir şey olmamalı. Sizin amacınız şu anda AYT'de önünüze 11. sınıf konuları geldiğinde onları fulllemek olmalı. Size şöyle söyleyeyim, aranızda şöyle düşünenler varsa ya 11'i zaten seneye bir daha çalışırım, 12 ile birlikte götürürüm. Arkadaşlar çoğu dershane ve okul 11 konularını sona bırakıyor ve çoğu da o 11 konularını yetiştiremiyor veya üzerinden çok hızlı bir şekilde geçiyor. Yani siz 11. sınıfı bir daha hiçbir zaman bu kadar detaylı dinlemeyeceksiniz. Derece yapan hangi arkadaşım varsa, kimle konuştuysam her zaman diyorlar ki 11'de 11'e odaklandım ve lütfen siz de böyle yapın arkadaşlar. Biliyorum çok konuştum ama çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve 11'lerden mailler de geliyor. Hani TYT çalışmaya çalışıyorum, AYT'yi bir yandan ekliyorum, kafam karışıyor. Arkadaşlar bu kafa karışıklığına hiç gerek yok. YouTube'da çok fazla yanlış yönlendirme de var. Yani belki benim anlattıklarım size mantıklı gelmiyordur. Tabii ki sizin kendi yolunuz. Diyorsanız ki TYT'de 20 yapıyorum, ben TYT çalışacağım. Tabii ki çalış. Ama ben hani düşünün 80 netle başlamama rağmen 11. sınıf konularını anlarken çok fazla efor sarf ediyordum ve çok fazla vaktim gidiyordu. Bunlar tabii ki benim kendi düşündüklerim ve geçen süreci gözlemleyince en verimli olacağını düşündüğüm çalışmalar. Ben de zaten bir önceki videoda da anlattığım gibi 11. sınıfta ekstra bir TYT çalışmasına girmemiştim. Elimden geldiğince 11 konularını çok iyi öğrenmiştim. TYT'de de sadece paragraf ve problemimi oturtmaya çalışmıştım. Dediğim gibi önümüzdeki hafta 11. sınıflar için ara tatilde bir planlama videosu gelecek arkadaşlar. Orada gerçekten birlikte böyle bir kamp yapıyor gibi olacağız. Katılmak isterseniz hani aşağıya yorumlara da yazabilirsiniz. Tamamen ilk dönem konularını tekrar edeceğiz. İlk dönem konularını silip süpüreceğiz ve ikinci döneme hazır bir şekilde gireceğiz. İkinci dönem çok çok önemli. Gerçekten artık sıra size geliyor ve dediğim gibi ben bu sıralamamı, başarımı gerçekten 11. sınıftaki çalışmama borçluyum. 11. sınıftaki o disiplin kazanmaya ve çalışma alışkanlığı kazanmaya borçluyum. Onun için lütfen vaktinizi boşa harcamayın. Çok güzel çalışın, ileride pişman olmayın. Şu anda benim dediklerimden farklı bir çalışma yapıyorsanız bence dediklerimi bir değerlendirin, bir düşünün.
Kendi mantığınıza yatıyor mu, yatmıyor mu? Onları sorgulayıp ondan sonra çalışmalarınıza devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer sorularınız ve yorumlarınız varsa aşağıda belirtmeyi unutmayın. Ben de özellikle geri dönmeye çalışıyorum yorumlara. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar 12. sınıf ve mezunlar için çektiğim içeriklere de kesinlikle göz atmayı unutmayın. Eminim ileriki süreci planlamanızda sizin için çok fazla ipucu verir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.